Çıkın dışarıya, defolun evimden, defolun.
Arda oğlum biraz abartmıyor musun?
Abarttığım falan yok anneciğim. Bu ikisi artık çok oldu. Ali ve Efekan'ın yaptıkları yeter artık.
Ne yani babacım, bizi evden mi kovuyorsun?
Yaramazlık yaptık diye bizi evden mi kovuyorsun?
Bu yaptıklarınız bir değil, iki değil. Siz artık çok şımardınız, çok şımardınız. Alın şu eşyalarınızı, gidin buradan.
Aa yüzüm.
Arda, Arda oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Babacım sen karışma. Çocuklarımla benim aramda. Siz sakın karışmayın.
Vay be babacım, bizi evden kovuyorsun ha? Bizi evden kovuyorsun.
Arda, Arda oğlum onlar daha çocuk oğlum. Yapma oğlum yapma.
Anneciğim, babacığım, akıllanmaları için bunu yapmamız şarttı, şarttı. Üzülmeyin şunlara, üzülmeyin.
Oğlum sokakta ne yapacaklar? Nerede kalacaklar?
Onlar başlarının çaresine bakar.
Efekan kardeşim, şimdi biz nerede kalacağız kardeşim? Nereye gideceğiz? Evimiz yok, barkımız yok. Nereye gideceğiz kardeşim? Nereye?
Bilmiyorum ben de Ali abi, bilmiyorum. Gidelim de elbet kalacak bir yer buluruz.
Aşkım gel gel, şuradaki çöpleri de alalım gel.
Süleyman çok yoruldum ya. Sabahtan beri çok yoruldum.
Yapacak bir şey yok aşkım. Biz çöpçü ailesiyiz. Gel gel, at şunları, at hadi at.
<laughs> Ali abi, <laughs> nereye gideceğiz Ali abi biz? Nereye gideceğiz?
<laughs> Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum.
Ve çocuklar niye ağlıyorsunuz? Ne oldu çocuklar?
Aa, niye ağlıyorsunuz çocuklar, ne oldu?
<laughs> Çünkü kalacak bir yerimiz yok. Sokakta kaldık.
Birazdan akşam olur ama biz nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Kıyamam ya. Ne kadar tatlı çocuklar. Ağlama. Sil gözyaşlarını, ağlama.
Sil gözyaşlarını, ağlama oğlum, ağlama, sil. Ver çantanı da ver. Atlayın arkaya, atlayın. Yürüyün, bizde kalacaksınız bu gece, yürüyün.
Ha, ne? Nasıl yani? Sizde mi kalacağız? İyi de bizi daha tanımıyorsunuz ki.
Boş verin şimdi. Karnınızı açma. Atlayın arkaya, eve gidip güzel bir yemek yeriz şimdi hep beraber.
Yazık çocuklara ya. Nasıl da ağlıyorlardı. Gidelim eve, gidelim.
Ali abi, nereye gidiyoruz biz? Çöpçü ailesi şimdi bizi evlat mı edindi yani?
Vallahi Efekan kardeşim galiba öyle bir şey oldu. Ben de anlamadım. Gidiyoruz bakalım.
Aşkım ne güzel bizimle kalırlar. Bizim işlerimize yardım eder bu çocuklar. Ne güzel işte.
Çöpçü ailesi Efekan ve Alperen'i evlat edinmişti. Arda, Efekan ve Alperen'i evden kovunca çocuklar sokakta kalmıştı. Sonra da çöpçü ailesi çocukları ağlarken görünce onlara çok üzüldü ve evlat edindi. Bakalım çocukların başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ali abi biz nereye gidiyoruz ya? Şehrin sonuna geldik. Nereye gidiyoruz biz?
Heh, çocuklar işte evimize de geldik.
Eve geldik galiba oğlum. Çöpçü ailesinin evi burası. Gel bakalım.
Çocuklar evimize geldik. Gelin hadi içeriye gelin. Karnınız aç değil mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Benim karnım çok aç, çok aç. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Merak etmeyin, dolapta çok güzel yemek vardı. Şimdi oturup hep beraber yeriz.
Ha, zahmet etmeseydiniz. Çok teşekkür ederiz.
He, olur mu öyle şey çocuklar? Artık siz de bizim yavrumuzsunuz. Heh, işte burada mis gibi biraz soğuk Ama doğalgaz çalışmıyor, o yüzden yapacak bir şey yok, soğuk yiyeceğiz.
Faturayı ödeyemedim çocuklar, biliyorsunuz mu? O yüzden doğalgaz. Hadi oturun oturun, boş verin şimdi, hadi yiyin. Soğuk da güzel, bu soğuk da güzel. Yiyin bakalım.
Teyze gerçekten güzelmiş. Elinize sağlık. Ali abi yesene sen de.
Yiyorum kardeşim işte. Yiyorum yiyorum. Elinize sağlık. Güzelmiş gerçekten.
Hadi yiyin bakayım yiyin. Afiyet olsun çocuklar, afiyet olsun.
Bakın çocuklar, bundan sonra sizin aileniz biziz, anlaşıldı mı? Beni babanız, Ayşe teyzenizi de anneniz olarak bilin, tamam mı çocuklar?
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bu kötü günümüzde bizim yanımızda oldunuz. Çok teşekkür ederiz.
Çocuklar yataklarınızı açtım, gece oldu, hadi uyuyalım.
Gelin çocuklar, işte yataklarınız burada. Geçin bakalım, geçin hadi.
Gelin çocuklar gelin, çekinmeyin gelin. İkinize de yatak açtım. Biriniz burada biriniz burada yatarsınız, tamam mı? Geçin bakalım.
Çok teşekkür ederiz Ayşe teyze. Yatakta bayağı rahat gözüküyor. Oh şöyle yatalım.
Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar, biz de yatıyoruz.
Vay be Ali abi. Dün nerede kalıyorduk? Bugün nerede kalıyoruz?
Düşünme kardeşim düşünme, boş ver. Uyu hadi kardeşim uyu.
Ali ile efekan keşke gerçekten bizim çocuklarımız olsalardı.
Sür Hüseyin sür, her yere bakalım. Çok pişmanım. Ali ile Efekan'ı bulmamız lazım. Nereye gitti bu çocuklar? Nereye?
Efendim bütün otellere baktık. Tüm gece boyunca arayacak mıyız onları?
Arayacağız tabii lan, arayacağız. Sür hadi sür.
Madem arayacaksın evden kovmasaydın o zaman.
Ha? Ne dedin sen?
Bir şey demedim efendim, arayalım tabii dedim. Ayşe kalk kalk, sabah oldu, çocukları uyandıralım. Çocuklar kalkın bakalım. Ali, efekan kalkın oğlum kalk. Ali hadi kalkın, sabah oldu, işe gideceğiz, hadi kalkın bakalım. Efekan kalk oğlum, sen de kalk.
Hı? İyi de Hüseyin amca saat daha sabah 5. Sabah 5'te mi kalkıyoruz?
Çocuklar, çöpçü ailesi erken uyanır. Çöpleri toplayacağız. Ayşe çocukların kıyafetlerini getir.
İşte kıyafetleriniz burada, alın bakalım alın, giyin şunları üstünüze.
Hadi bakalım, daha çok işimiz var. Yürüyün çocuklar, yürüyün, gelin bakalım, işe başlıyoruz.
Of of Ali abi biz nereye gidiyoruz ya? Benim daha çok uykum var. Çok uykum var. Of of.
Çocuklar da bize alıştılar bak, hemen arkaya atladılar hemen. Hadi Hasan gidelim.
İşte başlıyoruz çocuklarımızla yeni bir gün.
Of of bir kahvaltı yapsaydık bari. Nereye gidiyoruz biz ya?
Evet, ilk çöpümüze geldik. Bakalım çocuklar işi becerebilecek mi? Babo, sabah sabah bizim sokakta ne işimiz var? Daha çöpçüler yeni piyasaya çıkmış.
Ali abi gel gel, tut şu çöpü, tut tut.
Keko oğlum, bunlar Efekan'la Ali değil mi?
Efekan getir kardeşim, getir getir. Makine şimdi alacak ha. İşte aldı.
Kanka Efekan'la Alperen'e bak. <laughs> Çöpçü olmuşlar. Alperen değil, Alperen değil. Ali o Ali abisi.
Hı? Ali abi bunlar bize gülüyorlar ya. Bize gülüyor bunlar. Allah Allah, şunlara bak, ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsunuz? Şunlara bak ya. Yürü Ali abi yürü, gidelim şuradan, gidelim yürü.
Ulan Efekan, ulan Ali, babalarınız milyoner, siz çöpçülük mü yapıyorsunuz lan?
Efekan, Ali şuradaki çöpü de alın çocuklarımız.
Tamam alalım Ayşe teyze, tamam tamam gel kardeşim gel.
<laughs> Efekan, Ali kanka ne yapıyorsunuz oğlum burada, ne yapıyorsunuz?
Ali, Efekan arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
Kanka boş verin ya, boş verin, sonra konuşuruz. Zaten çok yorgunum, sabahtan beri çöp topluyoruz ya, Allah Allah. Gel kardeşim gel, koy şuraya gel.
Ali kanka ne oldu ya? Arda amca battı mı? O yüzden mi çöpçülük yapıyorsunuz ya, ne oldu? Şunlara bak ya, bir de konuşmuyorlar.
Ha? Aşkım çöp kamyonun arkasına bak çabuk. Ali değil mi o ya? Bizim sınıfta değil miydi bu çocuk? Ali, Ali bak buraya bak.
Ha? Mehmet?
<laughs> Ali seni böyle göreceğim hiç aklıma gelmezdi. <laughs>
Ne var arkadaşım, kötü bir şey mi yapıyorum? Çalışıyorum işte. Şuna bak ya, şuna bak, yürü git lan işine, yürü git.
Bizim evin oradaki çöpleri de toplayın Ali. <laughs>
Canım çok sıkılıyor bugün okullar olmadığı için, canım çok sıkılıyor. Keşke Efekan burada olsa onu dövsem, Ali burada olsa onu da dövsem. İşte çocuklar yeni çöpümüze geldik, atlayın bakalım.
Efekan kardeşim hızlı ol, valide bizi görmesin, çabuk çabuk al şunu, al al.
Evet abici, evet vallahi ben Baldi ile uğraşamam. Gel şunu koyalım hemen hızlıca.
Canım çok sıkılıyor, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Wow, kimleri görüyorum? Ali, Efekan.
Baldi.
Size kaç defa dedim okumazsanız böyle çöpçü olursunuz diye.
Valide bak işine bak, zaten sinirliyim.
Bana ne ulan, bana mı sinirlisin? Okusaydın da doktor olsaydın, çöpçü olmasaydın.
Ah, ah, ulan senin ben şimdi, gel lan buraya, gel gel. Seni hak ettiğin yere yollayayım da sen gör, yürü lan içeriye yürü.
Wow, hayır ben çöp değilim, ben çöp değilim.
Tüm çöpleri attık, devam et Süleyman amca, devam et.
Hala Ali ve Efekan'ı bulamadık. Dur şurada dur.
Oh be Ali abi, bugün de bitti.
Çocuklar bugün çok çalıştı.
Markete uğrayalım da onlara güzel bir he?
Hı? Ne oluyor lan? Ulan kaç milyonluk lan bu araba, sen nasıl çarparsın? Bu kamyonunu parçalarım lan, parçalarım. Önüne bakmıyor musun lan? Önüne bakmıyor musun sen?
Efendim özür dilerim, kusura bakmayın, görmedim, özür dilerim.
Hı? Ali abi kaza oldu. Gel şunlara bir bakalım.
Ne demek özür dilerim lan? Ne demek özür dilerim? Seni var ya çok kötü yaparım. Bu arabanın parası ödeyeceksin.
Hı, baba dur, yapma dur.
Ali siz arkaya gidin. Efendim Ali ile Efekan'ı bulduk.
Ali, Oğlum, bu haliniz ne?
Süleyman amca iyi misin?
Ne? Oğlum mu?
Evet oğlum, onlar benim çocuklarım.
Süleyman amca gidelim buradan. Daha fazla durmak istemiyorum.
Efekan, Ali. Çocuklar durun gitmeyin. Durun çocuklar, özür dilerim. Özür dilerim çocuklar. Durun gitmeyin.
Arda Bey, ne yapıyoruz efendim? Peşlerine takılalım mı? İsterseniz o çöpçünün kafasını kırayım.
Sus Hüseyin, sus.
Arda, Efekan ve Ali'yi o halde görünce çok üzülmüştü. Çocukları evden kovduğuna çok pişman olmuştu ve çöp kamyonunu takip ettirdi.
Efendim, ev işte burası. Çöp kamyonundan tanıdım.
Aç kapıyı Hüseyin, aç kapıyı.
Buyurun efendim, içeriye girip dağıtacak mıyız?
Saçmalama Hüseyin, saçmalama. Bagajda aldıklarımızı getir çabuk hadi.
Emredersiniz efendim, hemen getiriyorum poşetleri. Şunları götürelim, ulan adamlara bir de hediye vereceğiz lan.
Umarım Ali ve Efekan beni affederler.
Kapıda biri var, kim geldi ya bu saatte he? Arda Bey?
Merhaba, içeride biraz konuşabilir miyiz? Oğlum, poşetleri getir çabuk, poşetleri getir.
Tabi buyurun Arda Bey, buyurun, kusura bakmayın. Ev biraz küçük ama kusura bakmayın, buyurun.
Hüseyin, sen arabayı alıp şirkete git. Ben çocuklarla beraber geleceğim. Çocuklar, merhaba çocuklar.
Ne oldu baba? Ne istiyorsun? Biz hiçbir yere gelmiyoruz. Biz burada mutluyuz.
Çocuklar, her şey için özür dilerim. Sizi evden kovmamam gerekiyordu. Çok pişmanım. Özür dilerim. Gelin çocuklar, gelin sarılayım size lütfen.
Gidin çocuklar, sarılın babanıza. Bakın ne kadar üzgün, ne kadar üzgün.
Babacığım, seni çok özledik babacığım. Çok özledik.
Süleyman Bey, her şey için çok teşekkür ederiz. Bu hediyeler sizin. Çocuklarıma çok iyi bakmışsınız. Çok teşekkür ederiz.
Arda, Efekan ve Ali ile barışmıştı. Çocuklar da ailesini çok özlemişlerdi ve hep beraber eve döneceklerdi.
Babacım, seni çok özledik babacım. Çok özledik seni babacım. Çok özledik.
Sucuklar dikkat! Bugün dünyadaki en büyük hoparlör kafa, Gulyabani, kız gibi de tuvalet, Recep İvedik ve bu iğrenç hayaleti yapacaksınız.
Öğretmenim ya, gulyabani olmasın.
Evet ya, olmasın, o çok korkunç.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bana ne ulan hayvan herifler, beni ilgilendirmez, yapacaksınız.
Bence yapmayın, sizi uyarıyorum. Dünyadaki en büyük gulyabani size neler yapar neler.
Konuşma be konuşma, ben senden korkmuyorum, istediğimi yaparım.
Bir şey olmaz oğlum, dünyadaki en büyük Recep İvedik onun kafasını kırar boy.
O değil de bu hayalet kim ya, ilk defa görüyorum. Vallahi bir ayakları tanıdık geliyor ama yüzünü çıkartamadım.
Konuşmayın ulan Rüzgar, başla bakalım.
Tamam öğretmenim ya, tamam başlıyorum. Allah Allah arkadaşlar ben başlıyorum. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman şu
İğrenç hayaleti yapalım. Şuna bakın ya, ben bunu birine benzetiyorum ama.
Beni kimseye benzetemezsin.
Sana mı soracağım oğlum, benzetelim be sus ya. Neyse şunun dünyadaki en büyük halini yapalım da bitsin artık ya. Bakalım bunları alacağız. Bunlarla ne yapacağım ki ben ya, of of nasıl yapacağım hiç bilmiyorum.
Rüzgar kanka yeşillerle bacaklarını kahverengiyle de vücudunu yapacaksın.
O kadar anladım da bilmiyorum artık, yapacağız artık bir şeyler. Bakalım şöyle çıkalım, tamam bununla çıkalım şimdi de, tamam. Şimdi şöyle bir açık yeşil bir kapalı yeşil böyle gideceğiz, işte oldu. Tamam şimdi de şöyle vücudunu yapalım, şuraya koymam lazım, tamam şimdi kollarını yapalım şöyle.
Rüzgara bak, babası zengini tanımadı. Ulan alt tarafı hayalet kostümü giydim.
Rüzgar devam et kanka, devam et.
Tamam şimdi burayı yapalım. Şuranın kollarını yapalım. Of ya çok zormuş bu da ya. Şurayı yapalım. Evet kafası. Şurayı şöyle yapacağız. Tamam çok güzel gidiyorum. Burayı da koyduk mu böyle? Neredeyse hazır. Şurayı kıralım. Yanlış oldu tamam. Burayı koyacağız. Evet. İşte başardım. Tamam oldu. Aa ayağım. Ulan ben neden atladım?
İşte başardınız. Dünyadaki en büyük zengini, ah pardon hayaleti yaptınız. Şimdi ben fakiri korkutmaya gidiyorum.
Rüzgar kanka ben bunu birine benzetiyorum ama bir çıkartamadım.
Evet ya kime benziyor bu? Kime benziyor anlamadım.
Arkadaşlar o korkunç hayalet kime benziyordu yorumlarda yazın, tamam mı?
Size ne lan, kime benziyorsa benziyor. Devam edin çabuk, süreniz daralıyor.
Tamam öğretmenim tamam devam edeceğiz ya ama önce şunu bir yok edelim. Bu bitti zaten, gel bakalım buraya.
Ha, Rüzgar yapma yapma dur.
Lan konuşma hadi yürü git lan yürü git. Allah Allah ya bir de dur diyor bana. Neyse Arda kanka sen devam et hadi.
Abicim dur dur, ben yapacağım, ben yapacağım, sıra bende. Recep İvedik'i ben yapmak istiyorum. Bakalım Recep İvedik'i nasıl yapacağız şimdi, şurayı açalım. Evet tamam, kırmızı, siyah, bir de kafası var. Tamam bu çok kolay ya, ben yaparım.
Hüsamettin sakın sihirle yapayım deme, kafanı kırarım senin.
Hayır öğretmenim ya, ne sihiri, kendim yapacağım. Evet başlıyoruz o zaman, şöyle şöyle buraya koyduk, buraya koyduk, buraya koyduk. Tamam buraya da koyduk. Arkadaşlar size Recep İvedik'i böyle yapabilirsiniz. Şimdi buraya koyalım. Evet çok güzel gidiyorum, tamam. Şurayı şöyle yapalım ama Recep İvedik biraz şişman, o yüzden kenarları büyüteceğiz. Şuraya koyduk, buraya da koyduk, buraya da koyduk, buraya da koyduk.
Hüsamettin aferin kardeşim, çok iyi gidiyorsun.
Evet gövdesini yaptık, şimdi uçarak şunları yapalım hemen.
Hüsamettin sihir yapma dedim.
Ya sihir mi yapıyorum, Allah Allah, benim yeteneğim uçmak, Allah Allah ya.
Evet öğretmenim ya Hüsamettin normalde de hep uçuyor hiç yürümüyor ki.
Wow, bu çocuklar beni delirtiyor.
Tamam Recep İvedik'in göbeğini böyle yaptık mı, şuraya da koyalım bir tane, tamam göbeği oldu işte, şöyle de burayı yapalım.
Oğlum dur dur, ben o kadar şişko muyum boy? Hadi bitir artık, bir an önce bana geçelim.
Tamam şimdi şurayı kıracağız şöyle, buraya beyaz koyacağız, buraya da Recep İvedik'in kıllarını koyacağız. Tamam şimdi kollarını yapalım. Evet çok güzel oldu arkadaşlar, bütün detayları yapmanız gerekiyor Recep İvedik olması için. İşte oldu, neredeyse hazır, şimdi sadece kafasını koymak kaldı. O zaman kafasını da şöyle koyup böyle aşağı inelim. Abi uzak durun, uzak durun. Çekilin kenara, biraz Birazdan dönüşür.
Ulan Hüsamettin, sen ne yaptığını sanıyorsun? Bu kadar büyük yapılır mı?
Boy Recep, beni de bekle, beni de bekle, nereye gidiyorsun? Dünyadaki en büyük Recep, beni de bekle, ben de geleceğim. Seninle çok güzel şeyler yapacağız.
Hüsamettin, yaptığını beğendin mi?
Öğretmenim siz koymuşsunuz ya, ben ne yapayım?
Bir Recep İvedik yetmiyordu, iki taneyle uğraşacağız. Biri dünyanın en büyüğü, bir de.
Ya öğretmenim Hüsamettin ne yapsın ya, Allah Allah.
Gel gel, dünyadaki en küçük Recep İvedik. Boy gel gel.
Neyse öğretmenim ya, olan oldu işte, yaptı kardeşim, kızmayın ona. Neyse ben de şimdi şu skibidi tuvaleti yapacağım, gel bakalım buraya. Iy, ne kadar çirkin ya arkadaşlar, şunun çirkinliğine bakın.
Merhaba yakışıklı, tanışalım mı?
Ha? Iy, hayır hayır, tanışmayalım.
Neden? Erkekler hep peşimden koşar oysa ki.
Ne? Senin peşinden bir de erkekler mi koşuyor? Yok yok, benimle tanışma ya, benimle tanışma. Bak bak Rüzgar var, Rüzgar seninle tanışmak istiyor zaten.
Ne? Rüzgar, bu doğru mu?
He, yalan yalan Arda kanka, döverim bak seni, yalan söyleme.
Evet evet, bakma bakma, utandı, Rüzgar seninle tanışmak istiyor. Ben şimdi dünyadaki en büyük skibidi tuvaleti yapayım, sonra da sen Rüzgar'la tanış, olur mu?
Tabii ki de sabırsızlanıyorum, hadi yap.
Oh be, kurtulduk, Rüzgar'a gitsin bakalım. Şunları alalım hemen şöyle, evet. Arkadaşlar şimdi burada dünyadaki en büyük skibidi tuvaleti yapacağım ama bayağı çirkin olacak.
Arda, bundan sonra sıra bende, beni sen yap olur mu?
Ya sus be sus, konuşma, kafamı karıştırma, sus. Neyse arkadaşlar ben başlıyorum o zaman, şöyle başlayalım. Evet şöyle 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 şöyle, burayı da koyduk, burayı da koyduk, burayı da koyduk, tamam oldu.
Ya gibi de tuvalet, bana öyle bakma.
Ne? Anlamadım Rüzgar, sinemaya mı götüreceksin beni çıkışta?
Ne sineması be, ne sineması.
Tamam şimdi şunları şöyle koyacağım, biraz da yükseltmem gerekiyor burayı, böyle koyalım, tamam güzel gidiyorum.
Aman diyeyim Arda, çok büyük bir şey sakın yapma, zaten çirkin bir şey, uğraşmayalım onunla.
Yok öğretmenim yok ya, çok fazla büyütmeyeceğim, biraz daha yapacağım sonra bırakacağım zaten. Asıl büyük olanı Gulyabani'ye saklıyorum, onu bayağı büyük yapacağım.
Tamam ulan tamam, bu kadar yeter, apartman mı dikiyorsun? Yeter oğlum yeter, daha nereye kadar çıkacaksın?
Tamam öğretmenim tamam, bitirdim işte, sadece kafayı koymak kaldı, şimdi kafayı da şöyle koyduk mu tamamdır. Çekilin, atlıyorum, çekilin. Vay bayağı büyük olmuş. Ha, bir şeyler oluyor.
He, durdurun şunu, durdurun, kaçmasın, durdurun şunu. Beni işten atacaklar sizi yüzünüzden.
Rüzgar, hadi sinemaya gidelim aşkım.
He, ne aşkım be, gelme gelme bak sıkarım, git buradan git anneciğim, şu çirkine bak, yürü git lan buradan, yürü git. Allah Allah ya Arda hep senin yüzünden, senin yüzünden.
Kanka ben ne yaptım ya, Allah Allah, kurtulduk işte skibidi tuvaletten.
Konuşma lan konuşma, bak kötü yaparım seni, gulyabani de sen yapacaksın, ben yapmıyorum, bana ne.
Ya hayır ya, Gulyabani'yi ben yapmak istemiyorum.
Çabuk geçin şuraya, kızdırmayın beni.
Ya of tamam öğretmenim tamam, başlıyorum ya, Gulyabani'yi de ben yapacağım. Of şunun çirkinliğine bakın ya, of of.
İşte beklenen an geldi.
Konuşma be konuşma. Ulan bari sen görürsün şimdi dünyadaki en büyük gulyabani yapayım da sen gör. Alalım şuradan bakalım neler varmış. Şunları alalım hemen. İşte oldu. Bekle bakalım bekle. Dünyadaki en büyük gulyabani yapacağım. O zaman ilk baş beyazla başlıyoruz. Şöyle koydum. Evet. Şimdi kırmızı. Bunlar hep kan. Beyaz, kırmızı. Beyaz, Kırmızı, evet böyle gideceğiz.
Dur dur, yüksek yapma, fazla yüksek yapma.
Konuşma be konuşma, bana ne, yapacağım işte, büyük yapacağım, görürsün sen. Gulyabani'den korkuyorum ama sırf Baldi inat olsun diye kocaman gulyabani yapacağım, kocaman.
Arda abi dur, abartma.
Arda manyak mısın oğlum, manyak mısın, yapma.
Devam et, biraz daha yüksel, devam et.
Oh, bu çocuk benim başımı belaya sokacak.
Bana ne ya, bana ne, sen kaşındın Baldi, kaşındın sen. Neyse bu kadar yeter mi acaba, şimdi kollarını yapalım. Tamam işte oldu, şimdi kollarını yapacağız, şöyle yapalım burayı da. Of bayağı büyük oldu, İnşallah başıma bir şey gelmez. Neyse şu sopayı da yapalım kahverengiyle şöyle, bu da elindeki sopa olacak. Tamam sopayı da yaptık, bir şey olursa da artık Hüsamettin'i durdururuz. Şu kolunu da yapalım hemen.
Arda gözünü seveyim, kafayı koyma, gözünü seveyim.
Arda abi duymuyor musun beni?
He bana mı diyorsunuz? Duymuyorum sizi. Neyse Gulyabani'nin kafasını koymak kaldı. Kolları da yaptım. Şimdi kafayı da şuraya koyduk mu tamamlanacak. Şuraya koyuyorum. O zaman ben aşağı atlıyorum. Çekilin kenara, atlıyorum. Çekilin. He anneciğim. Anneciğim. Ah ayaklarım. Kaçın arkadaşlar kaçın. Kocaman Gulyabani yaptım.
Aferin sana Arda, aferin. Şimdi bunu kim durduracak?
Bana ne, yapmayacaktım ama Baldi çok kaşındı. Bunu hak etti. Dünyadaki en büyük Gulyabani yaptım ben de.
Teşekkürler, sayenizde kocaman oldum. Şimdi bu şehri mahvedeceğim. Gulyabani geliyor, çekilin. <laughs> Aferin sana Arda, aferin.
Abicim ne yaptın sen ya?
Arda başımızı belaya soktun.
Eyvah ben ne yaptım ya, keşke yapmasaydım. Bana ne ya, sizin yüzünüzden yaptım. Gulyabani bak sen de oradan konuşma, seni çok kötü yaparım. Yürü git lan buradan, yürü git. Allah Allah ya, şimdi o büyük Gulyabani'yi nasıl öldüreceğiz biz, nasıl?
Ben size yardımcı olabilirim.
Ne? Gerçekten mi hoparlör kafa, gerçekten mi?
Evet ama beni de bayağı büyük yapmanız gerekiyor.
Yani yaparız öğretmenim, yapayım. Hoparlör kafa bize yardımcı olacakmış. Hoparlör kafayı da kocaman yapayım mı?
Yap kanka yap, başka çaremiz yok.
Bence de yapmalıyız. Ben onu durduramam.
Ulan Arda, ulan Arda, yap hadi yap.
O zaman başka çaremiz yok. Hoparlör kafa. Senin de dünyadaki en büyük hoparlör kafa yapacağım. Şimdi alalım şunları şöyle. Tamam işte başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? O zaman şu beyazla başlıyoruz. Şöyle gidelim. Evet şöyle yapalım. Çok güzel gidiyorum. Öğretmenim bu kadar iyi mi? Daha yükselteyim mi?
Yükselt ulan yükselt. Gulyabani'den daha büyük yap.
Tamam yükseltiyorum. Gulyabani'den daha büyük yapacağım. Şöyle çıkalım. Burası daha az. Çıkıyorum biraz daha, biraz daha çıkalım.
Biraz daha büyük yap, biraz daha.
Daha ne yapayım oğlum ya? Dünya kadar mı olacaksın? Yapıyorum işte, daha ne yapayım? Of of, başımıza bela açtık yine ya. Neyse şunu kollarını yapalım şöyle hızlıca. Evet oldu. Tamam şimdi diğer kolunu yapayım. Hızlıca bitireyim şunu, yoksa Gulyabani şehri mahvedecek.
Hadi ulan Arda biraz hızlı ol. Hadi seni mi bekleyeceğiz?
Ya yapıyorum işte öğretmenim ya, Allah Allah. Şunu şuraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Şimdi beyazı buraya koyacağız. Hoparlörleri yaptık. Tamam şimdi kafasını koyacağız. Tamam her şey hazır. Şimdi kafayı da şuraya koyduk mu hazır. Şimdi o zaman aşağı atlıyorum ben. Anneciğim geliyorum arkadaşlar, geliyorum. Anneciğim çok yüksek.
Aa, bu sefer ayaklarım kesin kırıldı.
Hadi hoparlör kurtar bizi.
Merak etmeyin, şehrinizi kurtaracağım. Geliyorum pis gulyabani, geliyorum.
İşte hoparlör kafa gidiyor. İnşallah bizi kurtarabilir. İnşallah arkadaşlar siz olun. Sakın dünyadaki en büyük gulyabani yapmayın, tamam mı? İnşallah hoparlör kafa bizi kurtarabilir. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir de çok güzel yorumlar atın. Ben de hepinize kalp atacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.